Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne zamandır çekmek istedim ama çekemediğim, donanımını bulamadığım bir Superb'i sizlere çekmek istedim. Şimdi yanında şöyle bir Octavia da var. Bunun fiyatını bir bakayım ne kadarmış. 372 bin liraymış mesela, bakın bu 1.0 eTSI olan 110 beygirlik. Şimdi bir de buna bakınca hangisini insan tercih eder bilmiyorum. Bir farları açılıyor mu ona bakayım isterseniz. Şöyle önce bir aracın etrafını da göstereyim. Şimdi şöyle bir göstereyim bakayım. Farlar açılacak mı? Bakayım açılacak mı? Ona göre şimdi size göstereyim. <laughs> Uzun zamandır şöyle bir araç inceleme yapmıyorduk. Özlemişsinizdir belki, şöyle bir bakalım dedim. Fiyatlarını da göstereceğim şimdi. Standart farlar böyle. Bu arada bu paket sanırım en giriş paket arkadaşlar. Bakın Comfort Plus 1.5 TSI ACT 150 beygirlik. Ne kadarmış? 373.000 TL olarak görünüyormuş fiyatı bunun. Bunun fiyatı 373 olarak görünüyormuş. Ama altta 335.000 liraya veriyorlarmış bunu. Önde bakın farlar, bunda da led tabii ki. Octavia'da olduğu gibi bakın şöyle parçalı parçalı ledler. İki tanesi normal kısa, iki tanesi uzunlar için. Alt tarafta sistemimiz var. Bunlar da led. Hani burada herhangi bir kromaj falan yok. Şuradan bu arada bakın lastiklere doğru soğutma da gidiyor. O da güzel bir detay yani aerodinamik için. Önde çarpışma önleyici var. Bakın şurada. Ama tabii en giriş paketi olduğu için önde park sensörleri yok. Bu kadar büyük bir arabada park sensörü olsun isterdim. Tabii giriş paketi artık bu yani ne beklediğinize bağlı. Jantlarını şöyle bir göstereyim. Jantlar da tabii ki ona bağlı olarak küçük Hankook'un. Kaç inçmiş, kaç inçmiş şöyle bir bakayım. Buradan göremedim, bir de diğerine bakayım. 215, 60, 16 ebatında arkadaşlar jant lastik kombinasyonu. Arkadan böyle görünüyor. Herhangi bir egzoz çıkışı falan şu an göremiyorum buradan. Arkaya bakalım bir. Bagajına. Bagaj zaten devasa. Gördüğünüz üzere devasa. LED aydınlatma iki tane var. Hem orada var hem burada var. Büyük büyük koskoca bir bagajı var. Stepnesi. Şu malzemesi diğerlerine nazaran biraz daha kalın bunun. Hani Passat'la ayıran taraf bunu şu malzeme birazcık ben beğenmedim diyebilirim. Kamera var mı? Kamerası da burada yok. Giriş paketi olduğu için. İçine bakalım.
Şöyle bir <laughs> ya Superb içi dehşet ya. Yani şu diz mesafeme bakar mısınız? 1.83 boyundayım. Şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Yan taraflarda buralar yumuşak. Alt tarafta şu fırçalanmış alüminyum deseninde bir desen var. Tabii ki ama plastik. İç mekanı falan buraların kaplaması güzel. Bildiğimiz Superb zaten bu. Sadece giriş paketi. Hani ne var ne yok siz bir bakın diye bunu çekiyorum şu an. Herhangi bir perde falan burada kapatma seçeneği yok. Koltuklar kumaş. Ama mesafe, diz mesafesi çok iyi. Arkada havalandırmanın ayarlanacağı bir yer yok. Yani sadece arkaya veriyor. Üçüncü bölge klima sistemi bunda yok. Alt tarafında neler varmış? Çakmaklık. Bir tane normal bir eşya. Küllük yani. Küllük var. Eşya demeyeyim de. Onun için çünkü tasarlamışlar. <laughs> Yandan diz mesafesi buradan da böyle görünüyor. Şu baklava desenli koltuklar çok şık duruyor ama kumaş. Hani belki alkantara olsa bir tarafında çok daha şık olurdu. Buna sanırım ambiyans yok. Şu öne de geçeceğiz, bakacağız ama bagaj ulaşımı var. Burada bardaklık tabii ki de var. Ama koltuklar dediğim gibi kumaş böyle görünüyor. Bir de içine bakalım. Yani önüne bakalım. Sarıymış bunlar. Arkadan iç mekan böyle görünüyor. Hala analog göstergeler var bunda. Bakalım. Kromajları bunda. Bu pakette de var. Ön koltuğu birazcık geriye doğru iteceğim şimdi. Rahat rahat göstereyim diye. Yeni direksiyonumuz artık. Standart bunlarda. İki kollu. Üstler falan bakın. Tabii ki arkada yumuşak da önde de yumuşak. Ayna kaplama bunda var. Yani olması güzel. Çocuk kilitlerinin şu şekilde olması benim çok hoşuma gidiyor. Buralar deri. Yan taraflarda buralarda deri. İç mekan buralarda aynı şekilde kaplı. Direksiyon. Artık yeni direksiyonumuz var. Göstergeler analog. Eski hala gösterge saati. Direksiyonun bu arada derisi çok güzel. Çok tatlı bir derisi var yani. Bunu koruyabilirseniz aldıktan sonra çok güzel olur. Ben deri koruyucu almıştım. Yani koruyor, parlamamasına sebep oluyor diyebilirim. Parlamasını engelliyor desem daha doğru bir tabir olabilir. Yan taraftaki bu fırçalanmış alüminyum desenler bunda da var. Bu şekilde görünüyor. Buradan ekipmanları açıyorsunuz. Yani çarpışmaydı falan onları açıp ayarlayabiliyorsunuz. Bu taraftan multimedya tuşları ve ekran tuşları. Bu taraftan da ses açma kapatma yapabiliyorsunuz. Hız sabitleyiciler. Volkswagen harici Seat'larda da birçoğunda burada oluyor. İç mekanı şöyle bir göstereyim.
Alıştığımız Superb artık yani. Ekrana bakayım açabilecek miyiz ona bakalım. Elektrokrom aynası bunda da var. Ekran açılıyor mu? Açılıyor. Koltuk kısmı falan tabii ki de yok. Zaten en giriş modeli olduğu için pek de onları <laughs> beklemiyorum diyebilirim. Start stop tuşunu buradan kapatabiliyorsunuz. Elektronik park freni, aracı kilitleyeceğiniz burada. Kilitleme düğmesi burada. Auto hold da burada sunuluyor diyebilirim. Yanların ama boş olması birazcık kötü duruyor. İç mekan burada. Burada da yani şekilde küllük var ve alt tarafında külünüzü, yani külleri dökebileceğiniz yer var. Tabi sigara içmeyin yani, yazık günah. Bu arabada değil, hiçbirinde içmeyin. Orta konsolun şu şekli güzel. Benim vites hoşuma gitmiyor. Artık vitesin değişmesi lazım. Kol dayamanın büyüklüğü çok çok güzel. Bakın Simply Clever detaylar burada da var bu arada. Burası havalandırmalı, soğutmalı. Mesela bakın şurada kalem falan <laughs> koyabileceğiniz gibi küçük küçük yerler var. Detaylar hoş. USB çıkışı burada var. Onun haricinde bir USB şurada var mıydı? Burada yok zaten, burası küllük yeri. Başka da yok. Bir orada varmış yani. Mesela o bir dezavantaj olabilir. Anahtarsız giriş çalışma var arkadaşlar burada. Basalım da hatta göstereyim. Uygulamalı. Perdelerde ışıklarımız sarı. İç ışıklar zaten sarı. Başka şu ekrana bakalım. Neler var neler yok. Ya zaten hani Bluetooth falan artık onları geçeceğim. App var mı ona bakıyorum. Tamam. Apple CarPlay, Android Auto gibi özellikleri de buradan ulaşabiliyorsunuz. Onlar da standart olarak var. Koltuklar buradan da önlerinde böyle görünüyor. Torpidoyu da göstereyim. Bitirelim sonra isterseniz. Çok güzel torpidosu var. Hani yavaş yavaş açılıyor amortisörlü. İçinin şuraları kaplı. Tamam kaplı değil. Yan tarafta boş yerler var. Soğutması da var. Işığı da var. Sarı. Ayak aydınlatmalar var. Onlar da sarı bu arada. Ambiyans bunda herhangi bir şekilde göremiyorum. Zaten bunda yoktur. Hani giriş paketi olduğu için yoktur. Böyle de bunu göstermek istedim. Fiyatını da tekrardan göstereyim. Bitirelim isterseniz. Ben Superb olarak tanıtmamıştım bu paketlerini. Onlara tanıtayım. Evet, fiyat olarak, donanım olarak bu fiyat olarak da aynı şekilde arkadaşlar fiyatlar var. Bu şekilde donanımları zaten siz durdurup buradan bakarsınız. Fiyatını da gösterdim. Kampanya satış fiyatı 335.000 TL'ymiş. Beni üzen şey ne biliyor musunuz? <laughs> Nerede göstereyim şu? Net fiyatı 175.000 lira. Yazık yani ya. Neyse, bir üzüldüğümüz videodan daha sonuna geldik. Videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.